Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Pazartesi reyting sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, Safir'in önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Ömer dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi düşüşler yaşamış. Dizi yeni sezonuna kendisine göre iyi bir başlangıç yapmamıştı. Geçen haftaki artışa rağmen, dizi bu haftayı düşüşle kapatmış. Dizi açısından iyi bir durum değil bu, bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Bambaşka Biri dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi geçen hafta tüm gruplarda ikinci sıradaydı, bu hafta ise total grubu harici ikinci sırada. Dizi düşüşler yaşasa da iki grupta 4 bandını geçmiş, yine de dizi açısından da gayet iyi oranlar gelmiş. Safir dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi oranlarında pek bir değişiklik yaşamamış. Diziyi geçtiğimiz hafta artışlarla görmüştük, bu haftada total grubunda 4 bandını geçtiğini görüyoruz. Dizilerde genel düşüşün olduğu bir günde reytinglerini koruduğunu görüyoruz, pazartesi dizileri arasındaki rekabeti takip etmek eğlenceli olacak gibi. MasterChef reytingleri görüldüğü gibi, tüm gruplarda zirvede yer alıyor. Dizilere rağmen yine iyi oranlar elde ederken, aynı zamanda zirvedeki yerini de korumaya devam ediyor. Esaret dizisi oranları da görüldüğü gibi, dizi total grubunda 1.18 oranla 28. sırada açılış yapmış. Dizi geçtiğimiz hafta genelde 1.50 bandlarındaydı, bu haftayı daha düşük seviyelerde açmış. Kan Çiçekleri dizisi oranları da görüldüğü gibi, dizi total grubunda 0.70 oranla 43. sırada haftayı açtı. Diziden geçen hafta genel olarak 0.60 bandında oranlar görmüştük, bu hafta bakalım nasıl geçecek dizi açısından. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.